Ee, selamlar öncelikle hepinize. Ee, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım e, güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Şu sinir bozucu müziği kapattıktan sonra dükkanın açılışını yapabiliriz. Efendim oyunumuzun adı Kebap House ve sanırım oyunun iyi pizza, güzel pizza oyununa benzediğini söylemem sizi çok yanıltmaz değil mi? Ee, bir kebapçı dükkanını işleteceğiz. Gerçekten oyun nasıl ilerliyor bilmiyorum. Oyun tam olarak bugün çıkışını gerçekleştirdi. on üç Ağustos iki bin yirmi tarihinde. Steam'deki satış fiyatı gayet uygun. Normalde altı lira, şu an dört olması lazım ve ya ben sırf görüntüsünden dolayı inanılmaz derecede fazla merak ettiğim için e, oyunu hemen oynamak istedim. E, o lan müşteri siparişini almayı anlatıyorsun da reis orada bak şey işliyor. Mutfağa gidiyorsun kenardan. Kebabın hamurunu falan alıyorsun. E, yiyecek kötüyse çöpe atıyorsun, paketliyorsun, adama veriyorsun falan filan. Et nasıl pişirilir? Izgaraya falan koyulur. Ama baba bitti bitti, zaman bitti, zaman bitti. A, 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 alo, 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 bir problemimiz var. Houston. Houston, bir sorunumuz var. Adamın ne istediğini bilmiyorum. Bu oyun bence bir felaket olacak. Kral. <laughs> Aa! Eziyet, eziyet, eziyet style'a, eziyet style'a. Abi ayarlar. Ne titreşim sesi oğlum, oyunun menüsü birbirine giriyor, oyunun menüsü. Oyunun menüsü birbirine giriyor. Lan hamur nerede? Ha başka bir şey yok, teşekkür ederim. Bir saniye bak ne aldık menü. Menü bir, menü bir, tamam. Aldığımız bu menü bir ne? Lan adama ne sattım ben az önce? Abi inanılmaz derecede fazla kasıyor şu anda. <laughs> Oyun Zephyrus abi oynayabilirsin. Dayı. Dayı sen ne istedin dayı? Bak ben hiçbir şey yapamadım. Oğlum oyun kasıyor lan. Abi e, dur tavukları bir götürelim. Tavukları bir götürelim. Nasıl pişireceğiz oğlum? Adama çiğ çiğ vereceğiz mi? Ta- Tavuk dönerini pide ekmeğine koymak neden? Küfür etti galiba. Oğlum adama çiğ tavuk verdik lan. Adama çiğ tavuk verdik. Kardeş oyunun kasmasa güzel aslında. Oyunun kasmasa güzel aslında. Şu menü nasıl kapatıyor? Dolandırıldım. Bana bir tavuk döner ver usta. Hayır teşekkür. İki tane şeyle teşekkür ediliyor muydu?
Abi ekmek nerede abi? Ekmek yok abi. Abi ekmek yok abim. Abim ekmek yok abim. Ha bak bir saniye. Abim ekmek yok abim. Pideyi ver. Allah'ım ne olur her unit'i bilen oyun yapmasın ya Rabbim. Neden her unit'i bilen oyun yapıyor da ben bunu yaşamak zorunda kalıyorum? Evet arkadaşlar. Ah. Al. Beğendin mi? Çok teşekkür ederim. Harika kokuyor. Ne yaptı? dört milyon dolar bahşiş mi attı az önce? Bana lezzetli tavuk dönerini ver usta. Bu ne ya? Abicim normal teşekkür etmeyi biliyorsun. Burada niye iki şeyle teşekkür ediyorsun? Burada niye iki şeyle teşekkür ediyorsun abi? Bu nasıl bir döner yapma oyunu? Lan tuz yok, <laughs> biber yok, hiçbir şey yok. Lavaşı koyuyorum. Dürümü veriyorum adama, yolluyorum böyle. E normal teşekkür edebiliyorsun. Abi. Abi bu diş kürdanı mı? Kira on dolar, kullanılan ürünler sekiz dolar. Toplam kazanç iki milyon bilmem kaç. Aa yok pardon, iki, iki dolarmış. Abi, abi oyunun kasıyor abi. Abi oyunun kasıyor. Bu ne? Lavaş ekmeği alabiliyorsun. Tavuk kebap, kuzu kebap, köfte kebap, özel kebap, et döner. Domates, domates yedi dolar mı? Dolardan hızlı yükseldi reis. Domatese bak sen. Soğan kırk beş dolar. Ananı avradını, ne oluyor? Abi ne oluyor? Su yetmiş beş dolar. Beyler bu işletme bizi köstürüyor. yetmiş beş dolara su mu olur lan? Gazlı içecek yüz dolar. Abi manyak mısınız? Bu psikopat mısınız lan? Gazlı içecek yüz dolar diyor. Psikolojim bozuldu. Yemin ediyorum psikolojim bozuldu. Gazlı içeceği diyor. yüz dolar diyor gazlı içeceği. Oho, çeşmeden doldur lan. Abi yarına git. <laughs> Sonumuz hayır olsun bakalım valla. Keyifle oynuyorum ha. Ee, yorumlar. üç puanım varmış. Güzel. Şeyi kapatmayı öğret de bana, sipariş alacağım. <coughs> Selamun aleyküm kanka. Söyle, hızlı konuş, hızlı konuş. Zaman çok hızlı akıyor. Lezzetli tavuk dönerini ver. Başka bir şey yok ki. Sana ne vereyim ben? Başka sana babayı vereyim. Anladım. Pide ekmeği. Tavuk. Pide ekmeği tavuk. Ulan dür bari lan. Dür bari lan. Lan oğlum. Lan. Lan e, poşetim nereye kayboldu? Ekmeğim kayboldu. E ben sana döner yaptım az önce. Kaşla göz arasında yedin mi lan?
Abi. Abi bak suyu yüz dolara... Bir saniye, ben suyu neden yüz dolara alıyorum da müşteriyi dönere altı dolara satıyorum? Enayiyim galiba. Ve MyTex e, köy yolundan selam babuş, her yerde izlemek sarıyor seni, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. üç buçuğa çıktı puanımız abi. Hayırlı uğurlu olsun. H O. E, tipimizi de aldık. Selamun aleyküm amca, ne istiyorsun? Merhaba. Menü biri alabilir miyim? Lütfen. Senin lütfen diyen dilini yerim amca. Hayır teşekkür ederim. Tamam amca, tamam. Tamam, dilini milini yemem amca da amca sabırsız. Amca sana double lavaş yapacağım. Amca sana double lavaş yapamıyorum. Şu an imkanlar kısıtlı. Ah. Döneri de iki mi koysam acaba? Dedem yesin ya. Dedem yesin oğlum. Belki yiyeceği son yemeği. Belki yiyeceği son yemeği chat yani. Puanını yüksek ver. Bana iademi ödemeyi düşünür müsünüz lütfen mi? Lan çift, çift lavaş yaptım. Dede, dede şey vicdansız çıktı arkadaşlar. Dede vicdansız çıktı yani. Tavuk döner alabilir miyim? Kardeş başka bir şey yok ki dükkanda. Başka ne alabilirsin ki? Başka ne alabileceğini umut ediyorsun. Bir dur şu müşteriye gel. Şu müşteriye gel. Başka ne alabileceğini umut ediyorsun. Menü bir dediği şey ne ki? Lan dede para da vermedi var ya. Çift lavaşlı dürümü yedi ha. Ah. Oğlum bir yerde pişiriliyor mu acaba bu ya? Öyle dün bir buçuk dolar bahşiş verdi. Lan. Döner bir yerde pişiriliyor mu? Ha yok, çöpmüş o. Müşteri geldi, dur akşamı ne ara saat sekiz ettik. Bu dükkan tutmaz usta, bu dükkan tutmaz. Gö göremiyorum yazıları, göremiyorum yazıları. Adam dükkanın içinde gün bitti. Kullanılan ürünler. Şu an full bizi dede zarar ettirdi arkadaşlar. MyTex'in bu arada desteğin için tekrardan teşekkür ederim babuşum. Eyvallah. Eyvallah. Dede bizi full zarar ettirdi. Var ya o dede. O dede bizim ilimizi kemiğimizi sömürdü o dede ya. O dede bizim ilimizi kemiğimizi sömürdü. Arkadaşım oyunun kasıyor. Oyunun oyunun şey yapıyor. Eksi on dolar borçla başladım güne. Merhabalar. Tavuk döner. Tabi tabi tabi. Ya ama yazıyı biraz hızlı yap. Aa bak şuraya bakar mısın? Herifin hayır teşekkür ederim demesi yirmi beş dakika mı sürdü? Bana mı öyle geldi? Lan pide ekmeği olan bu değil. Öteki. Abi. Abi.
Abi onu alıp oraya koymak ne kadar uzun sürebilir? İnanılmaz kokuyor. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Bir saat sürdü. Bir saat. Vallahi dede vicdansız çıktı Zepyrus abi. Batırdı bizi dede ya. Dede bizi batırdı ya. Dede bizi bitirdi ya dede. Kardeş dükkan sinek avlıyor. Dükkan sinek avlıyor vallahi. Müşteri. Hakem. Hocam oyuna müşteri koymayı unutmuşum. Oyuna müşteri koymamış. Bana lezzetli tavuk dönerini ver usta. Evet arkadaşlar tam e, bir saat e, geçtikten sonra bak teşekkür ederim. Evet yarım saatte oradan kaybettik. Ben bırakıyorum. Ben dönerciliği bırakıyorum abi. Bu iş bana göre değil demek. Bu iş bana göre değil. Oo, daha bir de oraya tavuk dönerin gelmesi sürüyor. Al kral. Çok teşekkür ederim. La tamam git be. Şimdi menüler. Menü bir dediği ne abi? Menüler meal, meal, menü iki, menü bir. Menü bir dediği bir tane lavaş, geri kalanı dört beş tane falan şey galiba. Pide ekmeği, tavuk döner de. Tavuk dönerli pide ekmeği alabilir miyim? Alabilirsin canım. Ben niye bunu bir çizgi film karakterine benzettim peki? Teşekkür edebildiğin için mutluyum bu arada. Menü bir dediği şey galiba. Bu arada bugün dönerimiz kalmadı abi. Döner bitti maşallah, iyi sattı ha. Menü bir dediği herhalde beş tane falan döner ya böyle. Wendy mi? Arkadaşlar bu arada bak şuna yüzde bir milyon basıyorum. Ege'nin yaptığı oyun bundan bin kat daha iyidir. <clears throat> Kıza iki tavuk koyaydım. Sonra iade ediyorlar. Sonra iade ediyorlar. Yapmam öyle bir şey. Selamlar dostum, hoş geldin. Tavuk döner alabil... Abi inşallah, inşallah, inşallah alabilirsin. Yani konuşmayı öğrendiğin zaman inşallah alacaksın. Yani inanıyorum alacaksın. Bunu birinin oynayacağını düşünmeden yaptı değil mi? Ben sana söyleyeyim abi. Adam bunu birinin oynayacağını düşünmedi. Hangi salağa çaksam yeter dedi ve ben o salak oluyorum şu an. Ben burada çakılan salak oluyorum lan galiba. Dün gece boyu bug düzelttim, şu an özgüvenim sıfır. Bundan kötü bir şey istesen de yapamazsın ki.
Bundan kötü bir şeyi nasıl yapabilirsin ki yani? Bunu isteyerek yapamazsın oğlum zaten. Bu isteyerek yapılmaz. <laughs> Ve MyTex bana lezzetli köfte toplarından ver usta demiş. Sana ciğerimi vereyim MyTex'im. Sana ciğerimi vereyim. İste çıkarayım ciğerimi vereyim. Evet arkadaşlar, Kebap House oyunu sanırım benim gibi kerizleri silkelemek için yapılmış bir yapım. Optimizasyon yok. Eee... <laughs> Optimizasyon yok. Olsa oynayacağım. Vallahi optimizasyon yok. Abi Türkçe'ye çeviren arkadaşın ya umrunda olmamış ya da çevirmek istememiş ya da satmayacağını düşünmüş yani. Ben başka bir ihtimal veremiyorum. Ee, kerizliğime doymayayım efendim. Kerizliğime doymayayım. Bunu benden başka alan olmuş mu? Henüz olmamış. Henüz olmamış. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Adam ilk oltasını bana atmış. Harika gerçekten. Ee, madem hadi emeğe saygısı ya, iade edeceğim her halükarda da. dört liranın peşine düşer miyim? Düşerim. Düşerim. İyi oyun yapsın, canımı yesin ama ya bu kadar kötü bir şeye şey yapamam. Emeğe saygısızlık olmasın. Bir tur daha oynayalım. Aslında hani oyun açılacak gibi de çok aşırı kasıyor usta. Hani e, şey var bak, menülerin yanında e, lavaş ekmeği al, işte dekorasyon yap, posterler al falan filan böyle upgrade'ler var da. Şu oyunun kasışına bakar mısın? Şu an kasmıyor. Hayret, adam girince kasacak galiba. Lezzetli tavuk dönerinden ver reis. Eyvallah, hayır, teşekkürler. Tamam. Evet, dükkana müşteri girince kasıyor bak. Dükkan boşken kasmıyor. Harika. Gerçekten harika ama dükkana müşteri geldiği zaman ne hikmetse oyunun götü başı ayrı oynamaya başlıyor yani. Rica ederim canım, rica ederim. Afiyet olsun, afiyet olsun. Güzel, dükkanın yorumları artıyor. Online müşteri gelme olayı, içeri müşteri gelme olayı. E, dükkanı falan fotoğraflamaya başlıyorlar herhalde ileride. Burada ödüller var. Kasabadaki en göz alıcı dükkan ödülünü aldım az önce. Ne bokuma yaradığını bilmiyorum tabii ki. Ee, vereyim vereyim canım. Başka bir şey istiyor musun? Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ekmeği aldı, alıyorum ve hani böyle tavuğu falan sürüklemem günler sürüyor.
He canım, he canım, söyle canım. Tahmin edeyim tavuk döner alacaksın değil mi? Patron, ooo. O yeni bir hitabet eklenmiş bak. Usta, patron, kral. Hacı. Şuradan bizi bir, bizim ekmeği bir, bizim ekmeği bir tavuk sarı yolla be. Ha başkan, senin bir tavuk dönerini yemeyelim mi? Oğlum paketlemeyi yapamıyorum. Paketlemeyi inanılmaz, gerçekten inanılmaz ya. Hayır bak. Kasmasa güzel. Vallahi kasmasa güzel ya. Bak dükkana müşteri gelmeden öf, oyun akıcı, mis, şekil. Bak görüyor musun? Çat çat çat. Yok. Pardon. Müşterisiz de kasıyor. Saatin olduğu yerde niye garip garip yazılar yazıyor lan? Chat saatin olduğu yerde arada garip garip yazılar yazıyor. Acaba kız tavlamak umuduyla arkadaş telefon numarasını falan mı koydu? Bilmiyor ki kız değil de bir doksanlık boğa gibi bir erkek düşürdü. Dana gibi bir herif şu an keşfetti yani. Dükkanı kapatacağım, dükkanı. Dükkanı kapatacağım. Dükkanı kapatacağım. Ustan, ustan yesin seni, ustan yesin seni. Dükkanı kapayacağım hadi. Ha, esnaf adam akşam dokuz dedim mi dükkan mı kapatır ya? Lan ilk kez para artıda. İlk kez para artıda. Arkadaşlar ben lavaş ekmeği upgrade'ini alıyorum. Ben artık lavaş ekmeğine e, veriyorum abi dönerimi. Lavaş ekmeği upgrade'ini aldım ama aldığıma dair en ufak bir e, izlenim bile vermedi kendisi. Ve hala param var. on dolara bir şey var mı? on dolara bir şey var mı abi? Dükkanın üçüncü fotosu. Dükkanın ilk fotosu. Dükkanın ismi. Dükkana isim verebilmek için otuz beş dolar diyor. otuz beş dolar. Minipad, Minipad Pro online sipariş sistemi. Anlıyorum, anlıyorum. Anlıyorum hocam, anlıyorum. Ürünler. Posterler. yüz elli dolar poster. Duvarlar, resimler. Güzel ayarlamışsın da canısı kasıyor bir. Sarı poşet. Bahşişi yüzde bir arttırır. Eyvallah, eyvallah. Hadi bir de lavaş ekmeğiyle dürüm vereyim. Niye şu yüzde sürekli düşüyor? Ben onu anlamadım. Neden yüzde sürekli düşüyor? Evet, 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 evet. Tabi, tabi, tabi. Optimizasyon ver bana. Optimizasyon ver bana. Pide ekmeği mi lavaş ekmeği mi ister lan bu? Pide gerçi bahşişi falan arttırıyor dediydi. Al. Al lavaş ekmeğine vereyim al. Dürmüyorum bile. Al böyle ye. Bütün bütün ye.
Ha pardon, kızdı. Kızdı kral, kızdı. Pide ekmeğine koy dedi. Senden ben özellikle lavaş istedim mi dedi. Oğlum bu da bir çizgi film karakterine benziyor. Telif yemeyeceğine emin mi bu herif ya? Bak bu özellikle belirtti. Bu özellikle pide ekmeği kullan dedi. Bu özellikle belirtti. Abi, yani çaba sarf edilmiş gibi bak. Bu kadar kötü olması için çaba sarf etmiş gibi. Hayal kırıklığı mı? Niye hayal kırıklığı lan? Lan normal pide verdim abi. Normal pide döner verdim. Normal dönere nasıl hayal kırıklığı yaşıyorsun ya? Usta tavuk döner alabilirsin. Umarım alabilirsin. Ya bir de eğer Türksen kardeş, şu teşekkür ederimi iki şeyle yazdığın için şu an gözümde puanın eksi bir milyon ya. İnanılmaz ya. Adam abi, adam ilk teşekkürü normal yazıyor, sonrasını iki şeyle yazmış ya. Oyun zaten başlı başına bir şey de. Geri ödememi alabilir miyim lütfen? Bu dürüm mü istedi bu? Peki sizce umurumda mı? Peki sizce bu benim umurumda mı? Na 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 na. Oyun durumları. Müşteri bekleme süresi yüzde kırk. Ee, gün süresi üç dakika. Yanlış. Bahşiş beş. Müşteri gelme oranı yüzde yirmi iki. İçeriye müşteri gelme oranı. Dede gel, dede gel gel. Gel dede gel. Gel. Sana sana bir kıyak geçeyim. Sana bir kıyak geçeyim. Ondan sonra ondan sonra salalım abi. Sana bir kıyak geçeyim. Al dede. Menü bir neydi? Menü bire <clears throat> tavuk döner yiyorduk. Al. Yağmayacağız galiba bu arada. Evet arkadaşlar, dedeyi yine memnun edemedik. Ee, dedeyi yine memnun edemedik. Bir de kasadan aldı parayı. Şu an sıfıra bindik. Dede yine memnun olmuyor. Dede yine memnun olmuyor. Ve ee, Farsi dokuz elli bit göndermiş. Al babuş bit demiş. Babuşum teşekkür ederim desteğin için. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Kesene bol bereket. Evet e, arkadaşlar, bu oyunda e, bu şekildeydi. Demek ki neymiş? E, her güzel gözüken oyuna atlamayacakmışız. Öyle değil mi? Neyse neyse, kasmasa eğlenceli olabilirmiş ama. Bu tarz oyunlara şans tanı... Eksi yirmi dört ne peki? Hiç çaktırma. Ee, bu tarz oyunlara şans tanıyacağız ki daha iyileri yapılabilsin. Hmm.